Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni izleyip beğendiğiniz için teşekkürler. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sarımsak dikimi için şu anda sarımsaklarımızı görüyorsunuz. Ayırıyoruz arkadaşlar. Bir sarımsaktan on tane on beş tane sarımsak üretiyoruz arkadaşlar. Bir sarımsak dikerekten bunu tekrar çoğalaraktan aynı şekilde büyük şekilde başlanmasını sağlıyoruz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar size şu da sarımsağın tohumu bu da arkadaşlar. Bakın. Sarımsağın tohumu arkadaşlar bu da.
Arkadaşlar görüyor musunuz küçücükler.
Evet. Evet. Bak bunlar da sarımsak tohumları arkadaşlar.
Orada içine içine düşmüş herhalde.
Evet. Yok, içine koyduk bunları dikmek için. Bunları da dikiyoruz. Bu sene bunlar kıska olacak.